Özel haberimizle devam ediyoruz. Türk-Arap Medya Forumu'na katılan önemli isimler Hilal T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Gazeteci yazar Murat Yetkin, Arap Baharı'nı heyecan verici bir süreç olarak yorumlarken Arap Gazeteciler Birliği Genel Sekreteri Makram Muhammed Ahmet, Türkiye ile Arap dünyasının yakınlaşmasına vurgu yaptı. Somali, Libya ve Filistinli katılımcıların Türkiye'den beklentileri ise aradaki kültürel bağları gözler önüne serdi.
Mikrofonumuzu Türk-Arap Medya Forumu'na katılan önemli isimlere uzattık. Bu tip forumların toplumların kaynaşmasında önemli bir rol üstlendiğini belirten gazeteci yazar Murat Yetkin, son süreçte Türkiye'nin konumuna da değiniyor.
Arap dünyası büyük bir açılım içinde. Kabuk değiştiriyor. Belki özü de değişecek. Yani büyük bir hareketlilik başladı. Ee, adeta Arap halkları uzun yıllardır e, kendi içlerine kapanmışlıklarını yani kırıp e, dünyaya açılmak, dünyayla bütünleşmek istiyorlar. Bu çok heyecan verici bir süreç. Henüz nereye gideceğini bilmiyoruz. Ama çok heyecan verici bir süreç. Hani Amerikalılarla da konuştuğunuzda, gidip işte Arap karar alıcılarla da konuştuğunuzda Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Kahire'de yaptığı konuşmanın, yani ben laik biri değilim ama laik bir ülkeyi yönetiyorum bir Müslüman olarak, bunda bir çelişki yok ve İslam'la, Müslümanlıkla demokrasi çelişen şeyler değildir demesinin yarattığı etkiler hem Batı'da hem Doğu'da çok fazla.
Arap Gazeteciler Birliği Genel Sekreteri Makram Muhammed Ahmet ise yeni dönemde hızlanan Türkiye-Arap dünyası yakınlaşmasına vurgu yapıyor.
أعتقد أن هذا المؤتمر مهم جدا.
Son zamanların en önemli siyasi olaylarından biri Türkiye ile Arap dünyasının yakınlaşmasıdır.
لأنه إذا كنا بنعتقد أن التقارب التركي العربي هو أهم أحداث منطقة الشرق الأوسط خلال العشر سنوات الأخيرة، فمن المؤكد أن هذا المؤتمر يصبح هام جدا إذا نجح في تعميق العلاقات وتحسين التفاهم التركي العربي.
Bu forumlar başarılı olursa çok büyük ilerlemeler kaydedeceğiz. Türkiye'nin son dönemde izlediği dış politikayı gerçekten takdir ediyorum. Ve şunu bilin ki Arap dünyasının ezici çoğunluğu da böyle düşünüyor.
Türkiye ile kültürel birlikteliğe işaret eden Gazze Kudüs T V Genel Müdürü İmad El İfranci, geleceğe dair beklentilerini ifade ediyor.
خطوة متقدمة على طريق إعادة البوصلة إلى مسارها الصحيح في العلاقة التركية العربية.
Türk-Arap Medya Forumu bölgemizdeki istikrar için mühim. Zira ben bölgenin en kaotik yerinden Gazze'den geliyorum.
وربما نائب رئيس الوزراء أعطى إضاءات واضحة أن التاريخ توقف فترة ما وتجمد فترة ما، والآن الأمور تعود إلى مسارها الصحيح والسليم.
Gazze halkı zor durumda ve inandığı değerler uğruna mücadelesini sürdürüyor. Biz Türkiye ile dini ve tarihi bağlara sahibiz. Türkiye halkının bizim yanımızda olduğunu biliyoruz.
نحن أصحاب تاريخ وحضارة مشتركة وأصحاب دين مشترك، وينبغي ويفترض.
Geleceğe dair hem onlardan hem de tüm dünya Müslümanlarından destek bekliyoruz.
Türkiye'nin Somali'ye uzattığı yardım elinin kendileri için çok çok önemli olduğunun altını çizen B B C Arabik Televizyonu'nun Somalili muhabiri Ali Muhammed Halane, Müslüman toplumların kaynaşması adına ilginç bir öneri sunuyor.
لكن أن تنتهي هذه الحروب في وقت قريب حتى يعود الصومال إلى حالته الطبيعية الأولى.
Somali'de durumlar gittikçe iyileşiyor. Bunda Başbakan Erdoğan'ın katkısı göz ardı edilemez.
أما فيما يتعلق بالدور التركي في الصومال فهو دور مهم، فتركيا الآن تعتبر الدولة الأولى التي تدعم الصومال.
Çünkü o çok kalabalık bir heyetle ülkemize geldi ve tüm dünyanın dikkatini Somali'ye çekti. Ben medya mensubuyum ve medyanın gücünü biliyorum.
رئيس الوزراء التركي السيد أردوغان عندما زار مقديشو في التاسع عشر من أغسطس الماضي كانت زيارة لافتة للفت أنظار العالم إلى الصومال وما يحدث في الصومال، وفعلا كانت زيارة تاريخية وناجحة.
Basın yayın aracılığıyla Somali halkı için çok geniş yardım kampanyaları başlatan Türkiye halkına şükranlarımı sunuyorum. Eksik olmasınlar. Ben Türkiye halkıyla Arap dünyasının daha hızlı kaynaşmasını istiyorum ve bunun için diyorum ki dünya Türkçe konuşsun.
هو كان أول زعيم من دولة قوية مثل تركيا.
Libya Ulusal Geçiş Konseyi Gençlik Komitesi Başkanı Ahmet Cezir ise ülkelerinde yaşanan devrim sürecine işaret ederek Türkiye halkına teşekkürlerini sunuyor.
بالتقدم الأمني داخل المدينة وداخل المدن الليبية.
Libya halkı halk hareketlerinin başında korktu.
يعني في الأساس في بداية الثورة كنا نتخوف من فوضى عارمة كانت أن تحدث في ليبيا.
Ancak daha sonra istediğini başardı ve şimdi devrimine sahip çıkıyor.
حدثت بعض الفوضى لكن بشكل بسيط، ليس كما كنا نتصور أو كما يعني صور الإعلام الخارجي أن ليبيا ستتحول إلى صومال أو إلى عراق أو غيرها من هذا الكلام.
Libyalıların Türkiye'den beklentileri çok yüksek oldu. Hatta bu yüzden bazı zamanlarda Türkiye'nin ağır kaldığını düşündük ve kızdık. Ama Türkiye daha sonra Libya halkının yanında oldu ve bize büyük destek verdi.
لكن بفضل الله الحمد لله وبفضل طيبة الناس يعني حدثت بعض الأشياء البسيطة، لكن الناس كلها عولت على أنفسها وعلى على تكاتفوا الناس وحافظوا على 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 البلاد.
Bu noktada yanımızda olan Türkiye halkına da selamlarımı yolluyorum. İnşallah bu forumlar sıklaştırılır.
Medyanın gelecek yıllarda daha da önem kazanacağını yineleyen Türk-Arap Medya Forumu katılımcıları, Türkiye halkıyla tarihi ve kültürel bağların bu tip forumların tekrarlanmasıyla sağlamlaştırılmasını umuyor.